Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <laughs> nasıl pembe saç ve diğer oradaki saçları alabilirsiniz diye göstereceğim. Roblox'a giriyoruz. İlk önce şu oyuna giriyoruz. Bakın. Ciddiye giriyoruz. Buradan giriyorsunuz böyle. Şu haritaya bakıyorsunuz. Bakın burada diğer saçlar da var. İlk önce şu oradaki saçı seçiyorsunuz. Ve geldik. Bakın şuradan alıyorsunuz. Diğer saçları da bir gün göstereceğim. Şuradan alıyorsunuz. Buraya böyle geliyorsunuz. Sonra ben buradan aldım. Ee, sonra buradan buraya geçiyorsunuz ve bir yarışma yapıyor ama siz kaybederseniz de veriyor. Bay bay.